Gittik bilim merkezine. Orada şeyler vardı. Böyle kasırga vardı. Onun içine bindik. Saçımız, saçımızı, saçımızı havalandırdı. Orada o kadar yüksekti ki havası. On, on, ondan sonra ne yaptık bir de ya? Orada bir tane insan yatıyordu böyle ama gerçek değil. On, onu çevire çevire baktık ama bakamadık. Ee, ondan sonra başka bir yere gittik. Orada e, böyle hareket ederler e, şeyler vardı. Neydi adı? Dinozorlar vardı. Ondan sonra ama gerçek değildi. Sadece hareket duruyorlardı. Bir de tırmanma yeri tırmanma yeri vardı orada. Orada benim kafam karıştı. İnecek yeri bulamadım. İnecek yeri bulamadım. Ondan sonra en üste çıktım ki. Orada ne vardı ya? Çok tuhaf bir şey var. En üstte çok tuhaf bir yer vardı. Bir de ondan sonra neydi ya? Neydi onun adı? Yani or, orada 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 şeyler vardı. Orada tırmanma yeri vardı. Üstte üstte beyaz bir şeyler vardı aynı boru gibi. Oraya kadar tırmanamadım.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Bir daha gitmek ister misin?
Yok, oraya asla tırmanmam bir daha.
Korktun mu buradan?
Yok, kafam karıştı sadece. Bir de inemedim. Kork, korktum bir de iniş yerini bulamadığım için.
Orada asılı mı kaldın havada?
Yok. Aslında giriş yerini ilk defa tırmandım. Ondan sonra ondan sonra
Servisle mi gittiniz?
evet. Ondan sonra <clears throat> ne yaptık ya? Ha, orada bir tane dünya vardı el direkte. Elimi koyduğum zaman şey oluyordu, neyin adı? Böyle el direkt bana doğru geliyordu elime doğru.
Küre.
Evet. İşte işte e, o işte o başka ne vardı ya? Ha, tırmanma yerini orada öyle bir kafam karıştı.
Ondan sonra o, orada korktum inme yerini bulamadığım için. İnemedim yani. Yani inme yerini çok zor buldum iki defa. İki defa tırmandım. İki defa oraya çıktım o tırmanma yerine. Ondan sonra ye, ye, iki defa yer, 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 e, yerini bulamadım. Ondan sonra buldum. On, yani iki defa tırmandım, tırman, tırmandım ondan sonra. E, iniş yerini bulamadım. Baktım baktım buldum. Ondan sonra tekrar tırmandım. Baktım baktım yine buldum.